Herkese merhabalar arkadaşlar. 8. sınıf LGS dersime hoş geldiniz. Geçen hafta arkadaşlar x artı 5 diyelim ki küçüktür 10'dan olsun. Bu şekilde yazdığımız zaman ne yapacağımızı konuşmuştuk. Fakat eğer x'imiz eksi olursa ya da eksili bir katsayıya sahipse ne yapacağımızı konuşmamıştık. Onu konuşalım. Şimdi ilk önce bunu yapalım. Artı 5 karşıya eksi 5 olarak geçiyordu. Aynı denklerdeki gibi artı 5 eksi 5 olarak geçti. X küçüktür 5'ten şeklinde 5'ten küçük sayıları yazabiliyordum. Peki bu eksili olsaydı. Şimdi eksili olanın ne yapılması gerektiğini anlatacağım. Neden yapıldığını anlatacağım. Ama ilk önce diyelim ki ben o kuralı hatırlamıyorum. İlk yaptığım gibi yapmak istiyorsam eğer hiç karıştırmadan o zaman şöyle yaparsınız arkadaşlar. Hocam ben eksili olanı bilmiyorum. O zaman artılıya çevireyim. Artılıya biz bunu nasıl çeviririz? Eksi x'i karşıya göndererek çevirebiliriz. O yüzden karşıya gönderiyorum ve burası artık artı x olarak bu tarafa geçti. Sonra burada eksi 7 vardı. Buradaki 10 sayı tarafına geçmesi gerekiyor. Arkadaşlar eksi 10 olarak geçer buraya. O zaman buradan eksi 17 oldu. Eksi 17 büyük eşittir x'ten şeklinde bu şekilde bulabilirim arkadaşlar. Peki daha farklı yapabilir miydim bunu? Yapabilirdim. Eğer eksi 7'yi karşıya artı 7 olarak gönderseydim. Eksi x büyük eşittir 17 oldu. Şimdi arkadaşlar bir burada bu dursun. Yapmamız gereken şey 5 büyüktür 1'den, öyle değil mi? Eğer ben bunu eksili bir sayıya çarparsam ya da bölersem, örneğin eksi 1'e böleyim. Eksi 1'e böldüm, eksi 1'e böldüm. O zaman ne olacak cevap olarak? Burası eksi 5 gelecek, burası eksi 1 gelecek. Eksi 5, eksi 1'den küçük değil mi? Yani böyle oldu. Aa, fark ettiniz mi? Bakın işaret ters. O zaman yapman gereken şey burada da eğer eksili bir katsayısı varsa eksili katsayıdan kurtulmak için eksili katsayıya bölmek. Bakın eksi 1 olduğuna göre, yani görünmeyen birimiz var burada. Eksi 1'e bölerim, eksi 1'e bölerim. Burası artı x olur. Burası eksi 17 olur. Buradaki işareti ters çevirerek yazarım. Bakın bu tarafa doğru kocamana çıktı. Bu tarafa doğru ters çevirerek yazdım. Gördüğünüz gibi eksi 17 büyük eşittir x de gördüğünüz gibi aynı şekilde burada da x küçük eşittir eksi 17. Yani yine gördüğünüz gibi eksi 17 büyük tarafta, büyük tarafta, küçük olan tarafta da x var, küçük olan tarafta da x var. Bu şekilde de bulabiliyorsunuz. Yani eğer negatif Katsayımız varsa işareti bölme işlemi yaparken ya da çarpma işlemi yaparken eksi 1'e çarpacaksam eğer mutlaka ters çeviriyorum. Nedenini burada açıkladım. Neden? Pozitif sayılarla negatif sayılar birbirinin tam tersi şekliyle sıralanıyordu. O yüzden arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle olduğu zaman da eğer ben x'sem benim katsayım olarak 2 varsa ve önümde eksi 8 varsa x şunu yapar. Önce artı eksi o sayılardan kurtulur. Eksi 8, ben eksi 8'den nasıl kurtulurum? Tabii ki artılı şekliyle kurtulurum. O zaman artı 8, yani eğer para harcadıysam artı borcumu kapatırsam bakın buradaki 8'den kurtulmuş olurum ve 2x olur. O zaman siz şunu demez misiniz bana? Hocam matematikte haksızlık yapılmamalı. Sen bir tarafa ne yapıyorsan diğer tarafa da onu yapmalısın. Tamam, işte onu yapacağız. O zaman buraya 8 ekliyorsam buraya da 8 eklemeliyim. Buraya da 8 eklemeliyim ki matematikte haksızlık olmamış olsun. Topladım. 18 küçük eşittir. Burası 2x kaldı. Eksi 8 artı 8'i sıfırladı. Burası 38. Gördüğünüz gibi bu sefer 2'ye çarpılmış. Yani ben x'sem eğer bu sefer ne yapıyorum arkadaşlar? 2'den kurtuluyorum. Çarpmanın tersi neydi? Bölmeydi. O zaman bölerek kurtulurum. 2'ye böldüm. Tabii ki haksızlık olmasın diye buraları da 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Buradan 2'ye böldüğüm zaman 9 geldi. 9 küçük eşittir. 2'ler sadeleşti. X küçük eşittir. 38'i 2'ye bölersem 19 olarak buldum. Yani bana şöyle bir şey sorsa dese ki x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? 9'a eşitliğim olduğu için en küçük arkadaşlar 9 tam sayısını verebilirim. En büyük alabileceği deseydi o zaman bakın 19'a da eşitliğim olduğu için 19'u alabilirim en büyük olarak. Şimdi hatta burası artı olsun bu sefer. Artıdan nasıl kurtulacağımızı da konuşalım. Artıdan nasıl kurtuluyoruz bu sefer arkadaşlar? Eksi yazarak kurtuluyoruz. Yani sıfırlamaya çalışıyoruz. O zaman buraya eksi 27 yazayım. Tabii ki haksızlık olmasın diye buraya da eksi 27, buraya da eksi 27 yazıyorum. Eksi 12, eksi 27 daha eksi 39 yaptı. Küçüktür. Sonra artı 27, eksi 27'yi sıfırladı. Burada sadece 3x kaldı. Burası küçüktür. Topladım. Burada eksi bölmem gerekiyor. 3'e bölmem gerekiyor. Haksızlık olmasın diye her yeri 3'e bölüyorum. Sonra burası eksi 13 geldi. Burası x geldi. Burası eksi arkadaşlar 8 geldi. Bu kadar kolay. Peki burada bakın burada bu sefer eşitlik yok. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri deseydi eksi 13'ten büyük ama en küçük olan sayı ne olacaktı? Eksi 12 olacaktı. Sayı doğrusundan da düşünebilirsiniz. En büyük olarak sorarsa bakın eksi 8'e eşitliğim yok. Eksi 8'den küçük ama en büyük hangi sayı vardır? Eksi 9 olmalı diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bölüden nasıl kurtulacağım onu da bakalım.
Bölüden çarpmayla kurtulur. Yani şöyle parantezimizi yazalım. Burada madem 3'e bölüyorsam 3'e tam tersi çarpacağım. Ne demiştik? Demiştik ki toplamanın kankası çıkarma, çıkarmanın kankası toplama, çarpmanın kankası bölme, bölmenin kankası da çarpma demiştik arkadaşlar. O yüzden bu kankalara göre yapıyoruz. Yani burada bölme varsa o zaman kankası yani çarpma işlemini yapmam gerekiyor. 3 ile çarpacağım. Haksızlık olmasın diye de tabii ki burayı 3 ile burayı 3 ile çarpacağım. Şimdi bakın burada neden 3 ile çarptığımı tekrar söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bakın buradaki 3'ler sadeleşsin. Ben bu paydalı ifadeden kurtulayım diye 3 ile çarptım. Sonra burası 45 yaptı. Küçüktür. Burası eksi 5x eksi 6 kaldı. Burası da 90 yaptı. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın burada eksi 6 var. Bu eksi 6'dan kurtuluyorduk ilk önce. O zaman eksi 6 artı 6 ile toplarsam 0'dı. O zaman haksızlık olmasın. Buralara da ekleyelim. Buralara da ekliyorum. Sonra işlemimi yapıyorum. Burası 51 geldi. Eksi 6 artı 6'yı sıfırladı. Burası eksi 5x geldi. Burası artı 96 oldu. Sonra bakın burada x olarak ne yapıyorum? Katsayımdan kurtuluyordum. Yani burada çarpma yapıldığına göre ne olacaktı? Çarpmanın kankası bölme olduğu için bölme işlemini yapacaktım. Eksi 5'e bölüyorum. Hemen buraya yıldızımı da atıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar ne demiştik? Eğer eksili bir ifadeye bölüyorsam pozitif sayıları sıralamakla negatif sayıları sıralamak tam tersiydi. O zaman hemen buradaki işaretleri ters çevirerek yazıyordum. Kesirli nasıl oldu diye kesirli de gelebilir arkadaşlar. Kesir görünce çok şaşırmayın lütfen. Artık kesirleri öğrendiniz çünkü. Bu eksi arkadaşlar burada da olabilir, önünde de olabilir, aşağıda da olabilir. Hiç fark etmez. Genellikle şu şekilde yazar. Eksi 96 bölü 5 şeklinde ortada yazar. X'in alabileceği değer aralıkları bunlar. Bir de hemen geçen hafta bahsettik ama hemen ondan da bahsedelim. Eksi 51 bölü 5 virgül eksi 91 bölü 5 aralığında x'in. Peki arkadaşlar burada parantezle gösteriyordum. Burada eşitliğim var mı? Yok. O zaman arkadaşlar yine bu şekilde yuvarlak parantezle gösteriyordum. Şimdi arkadaşlar bakın burada bölü 5 var. İlk önce benim buradan kurtulmam lazım ki burayı rahatlıkla yapabileyim. O zaman şuraya bir parantezimi koyayım karışmasın diye. 5'e böldüyse bölmenin kankası çarpmayla yapıyordum. 5 ile çarpıyordum. Diğerleri de bana diyordu ki sevgili arkadaşım lütfen 5'e çarptıysan burayı bizleri de 5'e çarpmalısın. O zaman buraları da 5'e çarpıyordum. Ve gördüğünüz gibi buradaki 5'ler sadeleşiyor. Sonra burayı çarptığım zaman 55 küçük eşittir. Eksi 4x eksi 4. Bakın bunlar gitti. Sadece burası kaldı. Sonra küçüktür. Çarptım. Ne geldi? 115 geldi. Evet. Sonra eksi 4'ten kurtuluyorum. Eksi 4'ten ben nasıl kurtuluyordum? Eksinin yani çıkarma işleminin kankası toplamaydı. Toplama işlemiyle kurtuluyordum. Yani sıfırlıyordum. Diğerlerine de haksızlık yapmıyorum. Ne yapıyorum? 4 ile diğerlerini de topluyorum. 4 ile toplayınca burası 59 yaptı. Küçük eşittir. Burası gördüğünüz gibi şunlar sıfırlandı. Sadece eksi 4x kaldı. Sonra burası arkadaşlar 119 oldu. Sonra x olarak ben ne yapıyordum? Yanımdaki katsayıdan kurtuluyordum. Bakın buradaki katsayı eksi 4. O zaman eksi 4'e çarpıldığına göre eksi 4'e çarpmanın kankası bölmeydi. Kankasını yapıyorum. Yani bölme işlemini. Haksızlık yapmamak için buradaki işlemleri de arkadaşlar yani eksi 4'e bölerek tamamlamış oluyorum. Sonra yazalım. Eksi 59 bölü 4. Eksili bir sayıya bölüyorsam neydi arkadaşlar? Eksili bir sayıya böldüğümde hemen negatif pozitif sayılar birbirinin tam tersi şeklinde sıralandığı için ters çevirerek yazıyordum. Bunlar birbirini sadeleştirdi. Burada x kaldı. Burası küçüktürse büyüktüre dönüyordu. Burası da eksi 119 bölü 4'tü. Hemen bunu aralık olarak yazalım. Eksi 59 bölü 4 virgül eksi 119 bölü 4. Bakın burada eşitliğim var. Eşitliğim varsa pencere gibiydi aynen. Pencere, evimizin penceresi bize aitti. Bize ait olan pencere de biliyorsunuz ki böyle köşeli. O zaman eşitlik olan yerde köşeli parantez, eşitlik olmayan yerde de arkadaşlar yuvarlak parantez kullanılıyordu.